Merhaba arkadaşlar. Bir Clash videomuza daha hoş geldiniz. Ee, bugün bir talihsizliği göstereceğim. Yani elektro ile yıldırım büyüsünün pek işe yaramadığını, sadece iki yıldız getirebileceğini, yani çok kullanılan bir savaş türü ve hep iki yıldız, yani çok nadirdir üç yıldız alındığı bu şekilde bu büyülerle. Ve arkadaşımız, bu klan, klandaki arkadaşımız e, T H on üç, yani seviye belediye seviyesi on üç, T, e, seviye belediyesi on iki olan bir arkadaşımızla savaşıyor. Yani zaten görüldüğü üzere hava savunmalarını indirdi. Köşeden direkt bütün elektro ejderleri gönderdi. Yani o da bir hata. Yani aldığı oran güzel, yüzde doksan dokuz ama yeterli değil. Lig savaşındayız. Maalesef yetmiyor. Ve normalde yani kendi seviyesinin altında, e, bu savaşı çok rahatlıkla alabilmesi lazımdı. Yani elektroları bu şekilde hepsi birden dağılıyor. Yani bununla ilgili özellikle video da yapacağım. Ee, yıldırım büyüsü ve görünmezlik büyüsüyle elektroyla beraber yani farkı göreceğiz. Özellikle bunun için video yapacağım. Hiç umut yok. Aynen, galiba sadece cehennem kulesi kalıyor. Arkadaşlarımıza birçok kez söylüyorum da işte vazgeçemiyorlar bu saldırıda. Maalesef. Bakalım birkaç güne o videoyu paylaşmayı düşünüyorum. Yani videoyu yapıp paylaşmayı düşünüyorum. Ee, görünmezlikle nasıl saldırı yapılır?
Ve yıldırım büyüsüyle nasıl bir savaş oluyormuş göreceğiz. Hmm. Burada arkadaşımız süreye takılmış. Demek ki alıyormuş aslında ama işte daha hızlı bir savaş olabilirmiş. Evet, maalesef iki yıldızda kaldı. Videonun devamı için abone olmayı unutmayın. Ee, bu elektro ile görünmezlik büyüsüyle e, elektro yıldırım büyüsünün karşılaştırmasını yapacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim.